Buraya koy külliyor. O kulaklığı şarja koyun oğlum.
Faik Öztürk'e o konuşmayı yapması bugün gün boyunca o konuşuldu şeyde, sosyal medyada. Aptal herif diyor ki biz olmasak buraya mafya çöker.
Sen nesin? Emekli değil misin lan de senin ne özelliğin var?
De ama o en çok bizimkine şey vuruyor, darbe vuruyor. Yani diyor ki burada asayiş yok, ben sağlıyorum.
Ya abi sana bir şey söyleyeceğim de. Ya abi bizi bir arkadaş aradı, bizim yakınımız. Dedi ya arkadaş dediği şey söylüyor dedi. Hani benim üstüme çok geliyorlar. Ben bir şeyler hani böyle ufak tefek söyleyeceğim. Kusura bakmasın. Dedim tamam. İlk gün bir açıklama yaptı. Interpol kararı. Tamam devlet. O bu suç örgütü. Ya abi ertesi günü şey de diyor. Pislik mafya babasını bu deli mi abi? Yani bu ne diyor abi ya?
Vallahi abi ben bir şey söyleyeyim, ben anlamadım. Ben dün orada şöyle bir şey ifade kullandım. Niye dedim sadece sen atlıyorsun yani? Ben dedi yani hiç AK Partililerden bir tanesi konuşmuyor. Sen niye kendini ortaya atıyorsun?
Ne dedi abi?
Hiç yani cevap vermedi.
Ya abi bu adam sana söylemedi mi? Cumhurbaşkanımız da ben de onu çok seviyoruz 5 ay önce.
Abi aynen Süleyman'a da söyledi. Ama burada bir strateji mi uyguluyor, başka bir şey mi yapıyor bilmiyorum.
Abi pislik diyor ya, ben 2 tane kızım için dünyayı ateşe veriyorum. Herkes araya girdi. O kızı çocuk arkadaşları okulda demeyecek mi benim kızlarıma? Pisliğin kızları diye. Ben pis miyim abi ya?
Estağfurullah.
Bu deli mi abi? Anlamadım ki abi ya.
Vallahi abi ben şöyle söyleyeyim sana. Öyle bir durum ki, öyle arada kalmış durumdayım ki aklım durmuyor. Bir tarafta sevdiğim bir dostum, öbür tarafta sevdiğim bir dostum. <laughs> Yani
Ama abi delikanlılıkta böyle bir şey var mı abi ya?
yok abi. Ya ben bir şey söyleyeyim.
Ya abi biz onun için öbür damat beyle Berat beyle düşman olduk da benim akrabalarım bunun yanında illere bunu sokmuyorlardı da abi genel başkanlığı oynadığında kim gidiyordu?
Bak,
Benim akrabalarım ya 6 ay nöbet tuttu, hep yanındalardı. Bu kadar emek var abi, o benim dönüş biletim diye.
arayanlar ne diyor abi?
Abi ben herkesi tersliyorum, araya girmeyeceksin ama Süleyman...
Hayır hayır. Bizim arkadaşla ilgili arayan ne diyor?
Abi kimse anlayamadı ki ya. Hani Nisan'da dönüyorduk abi biz, bu deli mi?
Bizim dönüş biletimizdi abi. Her şeyi onun üstüne yatırdık ya.
Anlam veremiyorum ben abi.
Onun yüzünden düşman olduk da abi biz bu adamlarla.
Ya bu da bir şey yok.
Biliyorsun da abi, sen yaşadın süreci de abi. Hepsini biliyor.
Tabii. Ben anlam veremiyorum. Ya bir strateji ya başka bir şey. Yani ama böyle
Abi böyle strateji olur mu? Pislik ne abi ya? Benim kız çocuklarım var ya. Erkekleri boş ver. Kız çocuğum var abi ya. Kız çocukları abi, ufacık çocuklar, o hepsi internete giriyor. Benim kızıma demeyecek mi senin baban pislikmiş diye? E ben ne dedim? Kızlarım için dünyayı yakarım dedim. Herkes araya girdi, herkesi tersledim. Şimdi bize pislik yaptı abi ya.
vallahi ben anlayamadım. Ya ben çözemedim açıkçası. Ben sana şöyle söyleyeyim, sen haklısın. Yani girmemesi
Sen abi namuslu adamsın. Sen namuslu adamsın abi.
Abi bir su alabilir miyim? Bak şeyde bu haberlerin kullanılmasında da hiç geri adım atmıyoruz yani. Onu da söyleyeyim. Uyarı da geldi ya. Niye kullanıyorsunuz diyor. Dedik ki abi Türkiye kullanıyoruz. Kullanmayalım. Kullanmayalım.
Abi ben buna yarın dalarsam kusura bakma, hakkını helal et.
Yok yok ben hiç şey yapmıyorum abi. Bak hiç.
Vallahi yenilecekler abi. Bunlar zalim oldu artık. Billahi yenilecekler ve yarın buna ben dalacağım hadi abi.
Yani benim sana söyleyecek tek bir satırım yok abi. Ben öyle bir şeyde senden ricada bulunmam. Bulunmam. Sen iyi düşün, iyi taşın. Cepheyi genişletmek adına çok da genişletmemek lazım.
Ya abi cephe istediği yere gitsin ya. Vallahi diyorum ha musalla ha şey taşı. Hiç umurumda değil. Abi ya ben kız çocuk babasıyım abi ya. Kız çocuk da abi ya. Hadi erkekler neyse abi, kız çocuk bu ya.
Abi onların anlamadığı bir şey var. Bak onlar zannediyorlar ki sen başka bir şey. Hayır abi ben şeye de söyledim. Arkadaşım söyledim. Çocukları için yapıyor dedim. Yani bu köprüleri atmasın tek sebebi kızı dedim.
Abi ben kızıma aşığım. Allah'a yemin olsun tüm dünyayı ateşe veririm dedim, vereceğim. Daha yeni başladık. Ama olmaz da abi. Namuslu adam yapmaz da. Vallahi yenilecekler. Bak göreceksin hadi abi, rezil olacaklar.
Benim sana söyleyecek bir lafım yok abi.
Bir tane de çay adı abi.
Yani ben bu konuda seninle dostluğuma devam ediyorum. Kırılmam da. Onu net söyleyeyim. Bu yani öbür tarafta da bir şey söyleyebilecek durumda değilim. Sen nasıl istiyorsan öyle yap, ben sana kırılmam yani.
Allah senden razı olsun abi. Sen namuslu adamsın. Allah senden razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Kendine çok iyi bak abi. Öpüyorum seni.
Canımsın benim.
Allah'a emanet.
Şey yapma, moralini bozma.
Abi ne bozayım ya. Neyzen Baba bir şiir yazmış ya abi mebuslar için. Bizim arkadaş için yazmış herhalde. Ya bu adama bizim babasıyla 30 senedir dostuz abi ya. 30 sene öncesinde. Ya olmaz abi ya. Vallahi olmaz ya. Ya 20 senedir biz bu adama yatırım yaptık. Nisan'da dönüyorduk abi ya. Bu nasıl bir şey abi ya? Nisan'da her şey değişecekti abi ülkede. Hani seviyordu bizi abi bu adam. Pislik ne ya abi ya? Pislik diyor ya. Suç örgütü lideri. Ya nefret ediyorum, küfür ediyorlarmış gibi geliyor ama onu kabul ettik diyelim de pislik ne abi ya?
Çok haklısın abi. Ona gerek yoktu yani, açıklama yapıyorsan yap. Ama ona gerek yok. Pazara mı bant? Yeni kayıt pazar mı?
Yok abi, ben bu gece ona bir kayıt yaparım. Ben bu gece ona bir kayıt yaparım. Abi Allah'a emanet ol. Seni çok öpüyorum.
Canımsın.
Kendine iyi bak. Çok seviyorum.
Öpüyorum seni. Allah'a emanet ol.
Süleyman Dost'a selam söyle abi. Saat kaç? Alo.
Reisim.
Hadi abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Hayırdır kurban olayım.
Abi gözünü seveyim. Benim adımı niye geçirdin orada?
Abi namussuzluk yapıyorlar.
Abi o benim ismim sende saklı kalması lazım. Bir, ben sana bir şey söylüyorum. Yani bu sana aktardığım bilgiyi sen deşifre et.
Ya abi sen olayın şahidisin de abi.
Abi şahidim de o isim öyle o şekilde bak, sadece Süleyman Soylu değil. Yarın medyada bütün bu şeyler çalkalanır. Yani Hadi Özışık, Hadi'yi sen hedef yapmış oldun.
Abi hayır, sen Süleyman Bey'le görüşmeye gidiyorsun. Benimle ilgili değil ki o. Ben o şekilde anlattım. Sen dinlememişsin.
Abi dinledim ben. Yani sen beni övüyorsun, ediyorsun. Allah senden razı olsun.
Sen Süleyman Bey'le görüşmeye gidiyorsun. Bu konu açılıyor. Ben öyle anlattım.
Abi şöyle, giden Süleyman Özışık gidiyor. Yani giden konuşan Süleyman da benim ismimin orada geçmesi sıkıntı yaratır. Çok ciddi sıkıntı yaratır. Yani o çocuklar o bölümü Hadi Özışık kısmını kırparlarsa bir sorun yok yani.
Abi ben sana dönüyorum abi. Bir müsaade.